Avukat Oktay Aydoğdu ile medeni hukukuna yönelik merak edilenlere konuştuk. İzliyoruz.
Evet, adalet mülkün temelidir ve her birey bir gün hukuka ihtiyaç duyacaktır. Sevgili izleyiciler, serüvenimize Kayseri ile devam ediyoruz. Şu anda ise yanımızda avukat Oktay Aydoğdu bulunmakta. Dilerseniz hep birlikte öncesinde Oktay Bey'i tanıyalım, sonrasında kendisine merak ettiğimiz soruları yöneltelim. Oktay Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ediyoruz. Sizleri daha yakından tanıyabilir miyiz lütfen?
Tabii ki. Ben Kayseri bin dokuz yüz seksen dört doğumluyum. Yaklaşık olarak on beş yıldır avukatlık mesleğine devam etmekteyim. Ankara Hukuk'tan mezun olduğum bu süreçte elimizden geldiğince boşanma, icra, gayrimenkul, ceza davalarında, özellikle son zamanda yabancılar davasında yardımcı olmaya çalışıyorum müvekkillerimize. Elimizden geldiğince en iyi, en hukuka uygun, en doğru şekilde hukuk sisteminde kanunların çerçevesinde yardımcı olmaya çalışıyorum.
Hukukun birçok alanında hizmet veriyorsunuz ama biz sizinle bugün e, medeni hukuk hakkında bir sohbet gerçekleştireceğiz. O zaman izleyicilerimize daha fazla bekletmeden merak edilen soruları soralım.
Hı hı.
Ama öncesinde e, hukuk oldukça zor bir alan. Bu mesleği tercih etme sebepleriniz nedir?
Tabii ki her hukukçu gibi biz mesleğe başlarken işte ülkeye adalet sağlayalım, hakim savcı olalım, adalet dağıtalım diye başladık. Mesela bizim Ankara Hukuk da daha çok hakim savcı yetiştirme konusunda başarılıdır. O amaçla geldik ama daha sonraki sistemdeki aksaklıklardan dolayı daha çok müvekkillerimize sanık konumunda olan, ki hepimiz bir gün sanık olabiliriz sistemde, bunlar yardımcı olalım diye sisteme avukat olarak başlamayı tercih ettik.